Bu video yedi yaş ve üzeri olup şiddet, korku ve olumsuz örnek içermektedir.
Jesse, ben kurbanlığı almaya gidiyorum. Obos, ben de yardıma geleyim mi? Yok, teşekkür ederim. Kendim getiririm. Getirince de beraber keseriz. İyi tamam o zaman, görüşürüz Obos. Abi ödemeyi ben galiba sana önceden yapmıştım. Evet evet yapmıştın. Hatta en ucuzundan almıştın. Ha, en ucuzu bu mu? Daha pahalıları da mı var? Evet, sarı olan iki kat daha pahalı mesela. Seninki kahverengi olan. Abi şimdi götürüp kendim kessem olur değil mi? Tabi tabi olur. Ama götürürken ah kaçtı.
Abi kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Koş yakala, koş koş koş.
W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Kaç saattir kaçıp duruyor. Tekrar kaçmadan keselim artık. Obos dur, ne testeresi? Bıçakla keseceğiz onu. E, tabii ya, ben de bıçakla kesecektim zaten. Testereyi öyle süs olarak getirdim.
Mo o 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 o. Merhaba. Ben bugün kestiğin ineğin hayaletiyim. Yok korkman gerek yok. Kurbanın mübarek olsun demeye geldim.
Can you see the sun is shining on me? It makes me feel so free, so alive. It makes me want to survive. And the sky.